Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'ya hoş geldiniz. Ben Meryem. Bugün 17 Mart 2025 ve bu yayında Almanya'nın gündemine yakından bakacağız. Gündem oldukça yoğun, bakalım Alman basınında neler konuşuluyor. Bültenimize Der Spiegel'den bir haberle başlıyoruz. Volkswagen'in elektrikli otomobil stratejisi gecikmeli bir model tanıtımıyla tartışmaları da beraberinde getiriyor. Habere göre Volkswagen'in en uygun fiyatlı elektrikli aracı ID.Every1'in piyasaya sürülmesi Çin kökenli rakiplerine oranla daha geç gerçekleşecek. Bu durum Almanya'nın otomobil devinin uygun maliyetli bataryalı otomobiller konusundaki küresel yükselişi kaçırma riski anlamına geliyor. Otomotiv sektörü için bu gecikme Alman ekonomisinde daha büyük etkiler yaratabilir. Bavyera eyaletinden ise siyaset gündemini takip eden bir haber var. Der Spiegel'de yer alan haberde Serbest Seçmenler Partisi'nden Fabian Mehring'in eyaletin borçlanma programına yönelik kriz toplantısı öncesinde uzlaşmacı bir tavır sergilediği belirtiliyor. Koalisyon ortakları Hristiyan Birlik ve Sosyal Demokratlar Federal Konsey'de bu programa destek beklerken Bavyera Başbakanı Markus Söder ise görüşmelerin sonucunu önceden bildiğini iddia ediyor. Şu anda Almanya'nın iç siyasetinde bu gelişme oldukça dikkat çekiyor. Uluslararası arenaya geçtiğimizde Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nde büyük bir değişim konuşuluyor. Alman Thomas Bach 12 yıllık görev süresinin ardından IOC başkanlığından ayrılıyor. Spiegel'e göre Bach'ın yerine gelecek kişi sporun mevcut zorluklarını aşmak ve komiteyi yeniden yapılandırmak gibi ciddi sorumluluklar üstlenecek. Sporda bir dönem kapanırken Almanya bu geçiş sürecinin merkezinde yer alıyor. Deutsche Welle'den gelen haberlerde ise Almanya'nın mali politikaları büyük yer tutuyor. Ülkede yeniden düzenlenmesi planlanan borç freni uygulaması parlamentoda tartışmaya açıldı. Deutsche Welle'deki habere göre bu reform Almanya'nın savunma ve altyapı yatırımları için büyük harcamalara zemin hazırlıyor. Federal hükümet bu değişikliğin bütçe disiplinini nasıl etkileyeceği konusunda farklı görüşlere sahip. Mali konular Almanya'nın gündeminde bu hafta birinci sıraya yerleşmiş gibi görünüyor. Bir diğer dikkat çekici mali haber Friedrich Merz'in yaklaşımı ile ilgili. CDU'nun olası bir sonraki başbakan adayı olan Merz, koalisyon görüşmelerinde mali kesintilerin de tartışılması gerektiğini belirtti. Haberde aktarıldığına göre Merz önemli bir harcama paketine destek verdikten sonra mali disiplini koruma yönündeki görüşünü yeniden vurguladı.
Almanya'daki mali disiplin gerekliliği, hükümetin harcamalarıyla ilgili tartışmaları daha da yoğunlaştıracak gibi görünüyor. Yanı sıra iç güvenlikle ilgili trajik bir olay öne çıkıyor. Doğu Almanya'nın Gera kentinde tramvayda bir kadın saldırıya uğradı. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un haberlerine göre 46 yaşındaki kadın bir adam tarafından yanıcı madde dökülerek ateşe verildi. Kurbanın ağır yaralandığı ve hayati tehlikesinin sürdüğü belirtiliyor. Polis, saldırganın kadının eşi olabileceğini söylüyor. Bu olay Almanya'da büyük bir infial yarattı ve toplumsal güvenlik konusunun tekrar sorgulanmasına yol açtı. Son olarak uluslararası bir gelişmeye değinelim. ABD'de Trump'ın yeni vergi düzenlemeleri Almanya'da da etkilerini hissettiriyor. Almanya'da ihracata dayalı sektörler bu değişiklikler karşısında tedirgin durumda ve yeni düzenlemelerle birlikte Avrupa'daki ticari dengelere yönelik kritik bir gözlem süreci başladı. Evet, bugünlük Almanya gündemi bu şekilde. Radyoların en fasonunda Almanya'nın gündemini birlikte takip ettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.